Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe tuzalu en necasetu. Necaset nasıl temizlenir? He?
Belê Seyda.
Tahsulu taharetu minen necaseti. Necasetten temizleme hasıl olur, meydana gelir. İzâ kânet mer'iyeten, eğer görünen bir necaset ise keddemi kan gibi vel gaiti büyük e, abdest gibi neyle ha, temizleme hasıl olur?
Belê Seyda.
Bizevali aynin necaseti. Anlaşıldı mı?
Belê Seyda.
Necasetin ay kendisinin zail olması, giderilmesiyle.
Kendisi. Belê. Belê Seyda.
Yani eğer bilgasli yıkamakla. Yıkadığın zaman eğer aynı kalmasa o zaman tahir olmuştur.
Belê.
Tamam.
Hı hı.
Savan zalet ayn necaseti bil gasli merreten vahideten. İster o necasetin kendisinin zevalı, giderilmesi bir sefer yıkamakla olsun.
Belê.
Ev ekser. İster bir seferden fazlayla olsun. Yani önemli olan o ayının gitmesidir. O necaset kendisinin zail olmasıdır.
Belê. Belê.
Ve la yadurru izâ bakiye fi thawbi ev etherun necaseti min levnin ev ruhin in ta'assel izaletu. Zarar vermez eğer elbisede necasetin eseri kaldıysa izi, renk, koku, anlaşıldı mı?
Belê.
Eğer izalesi, onların izalesi zor ise, yani onların giderilmesi zor ise, yani öyle bir renktir kolay kolay gitmiyor. Öyle bir kokusu kolay kolay öyle bir şeydir. Onlar zarar vermez. Aynı gittikten sonra önemli değildir bunlar.
Belê.
Yani normalden giderilmesi gerekir ama öyle rengi ya da kokusu zor geçen bir şeyse o zaman o, o mahfudur.
Belê.
Zarar, zarar vermez. Mefhum?
Belê.
Tahsulu minen necaseti el gayril mer'iyye. Tahsulu taharetu minen necasetil gayril mer'iyye. Görünmeyen necasetten taharet temizleme meydana gelir. O görünmeyen necaset ne gibi? Kelbevli idrar gibi. İzâ gusile thevbu selâfe merrat. Mesela değdiği elbise üç sefer yıkandı mı o tahir olur.
Belê.
Ve usire külle merratin, her seferde sıkılacak hatta enkata'a tekatür, ta damlama kesilinceye kadar.
Belê.
Yani sıkacak artık şey gelmeyecek.
Tamam.
Damla, damlamayacak, damlamayacak. Ve stü'mile fi kulli merratin ma'un cedidun tahir. Her seferinde de yeni bir su, temiz, temiz ve yeni bir su kullanılacak.
Belê.
Yani bir sefer bir sefer dökülecek, sıkılacak. İki sefer dökülecek, sıkılacak. Üç sefer dökülecek, sıkılacak.
Belê.
Aynı necasetten daha zor taharet o zaman. Halbuki burada Şafiiler diyor bu zaten bir seferde zaten tahar olur. Zaten aynı meyni yok ya.
Belê.
Görünen bir şey yoktur. Zaten su değdi mi tahar olur. Zaten daha, o daha rahat temizlenmesiyle gerekir.
Belê.
Tuzalun necasetul hakikiyetu minel bedeni ve thevbil ba. Hakiki necaset bedenden ve elbiselerden suyla giderilir. Sesi fazladır niye? Suyla ve bi kulli ma'in yumkinu bi izaletin necaseti. Necasetin izaleti onunla mümkün olan her şeyde.
Belê.
Her sıvıyla. Mesela kel halli, şey gibi, sirke gibi ve ma'il verdi, gül suyu gibi.
Belê. Belê.
Emmel vudu bil halli bil halli bil halli ve ma'il verdi fe innehu la. Ama sirkeyle abdest almak ya da gül suyuyla o caiz değildir.
Belê.
Yasirul hidâ vel hufu tahireni bil gasl. Hida şeydir, ayakkabı. Ee, vel huf o da o da şeydir. Yani mesela şey gibi, mest gibi.
Evet. Belê.
Yani giyiyorsan, onunla yürüyorsan tahir bunlar tahir oluyorlar, temiz oluyorlar bil gasl yıkamakla.
Belê.
Yıkadın mı tahir olur.
Belê.
Ve keza yasirul hidâ'u tahiren biddelki ala ardin tahiretin. Anlaşıldı mı?
Belê.
Hida yani ayakkabı yine tahir olur sürt, sürtmekle. Bir yere tahir bir yere sürtmekle de tahir olur. Yani necaset var, sen yere sürtüyorsun toprağa, temizlendi mi tahir olur.
Belê. Belê.
İzâ kânetin necasetu laha cirm. Eğer necasetin şeyi varsa, bir miktarı varsa, cüssesi varsa. Anlaşıldı mı?
Belê.
Savan kânet necasetu ratbeten, ister necaset şey olsun, yaş olsun, ev kânet cafe ister kuru olsun.
Belê.
Mefhum?
Mefhum.
Yathuru es-seyfu ve sikinu vel mir'atu vel evanil medhune bil mesih. He?
Belê.
Kılıç, bıçak, ayna vel evanil medhune, o yani şey olan e, kaplar, öyle e, söyle düz olan, yani ne diyorlar mesela bu şekilde.
Tepsi mi?
Değil değil. Yani öyle şey olmayacak, tırtırlı olmayacak.
Ha. Boyalı mı? Medhun?
Değil değil. Yani medhune dediği şey edilmiştir. Ha bak.
Kalaylı.
Yani içine girmiyor ha. Yani öyle şeydir. Bir ismi vardır. Bunlar temizlemekle, yani mesh etmekle, silmekle bunlar tahir olur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, seyyidina Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Çömlek diyor selam.
Ne?
Çömlek diyor öyle.
E tamam yani şeydir yani şey içine girmiyor ha. Çömlek ne o şey o tuğla muğlalardan yapılan.
Belê.
İşte o, o öyle şeyler yani yani necasetin içine işlemediği.
Belê.
Yani o o o o, o içine işlemediği yani şimdi dedik ya mesela e, şey gibi e, bazı şeyler vardı, bazı kablar vardı mesela o çömlekler gibi. Onlar silinse temizleniyor.
Belê.
Anlaşıldı mı? Yani necaset içine işlenmiyorsa yani mesela o deriden meriden olan şeyler değilse silmekle tahar oluyor.
Belê.
Anlaşıldı mı? Şimdi seyf sikin de öyledir zaten.
Belê.
Mesela kılıç niye? Çünkü kılıçın işte içine işlemiyor necaset.
Belê.
Ee, bıçak öyle, mirat öyle ayna.
Belê.
Elvan, elvan, bu evan da kaplardır. El medhune o da şey olan necasetin içine işlemedi, işlemediği şeyler, kaplar.
Belê.
Çömlekler de onlardandır. Mesela şey yazsaydın el evan medhune.
Öyle yazın.
Onun tercümesi bir şey söylemedi. Türkçesini ne demiyor.
Ha, ben direkt resmini şey yaptım. Bakayım şimdi.
Tasirul ardu tahireten iza cüffet. Ev ceffet.
Çevirisi çıkmıyor şöyle. Yani yağlanmış mutfak eşyası diyor da.
Evet, tamam, yani, yani aslında içine şey edilmiyor. Şey, yani o manada kullanılıyor.
Belli.
Yağlanmış değil.
Belli.
Tasirul ardu tahireten iza ceffet. Yer yani toprak tahir olur kuruduğu zaman. Bir de vezale ana eser necaseti üzerindeki necaseti de kaybolduğu zaman. Ve tecuz salatu ala tilke ardı o yerde namaz kılmak sahihtir. Velakin la yüztemmün ama onda teyemmüm almak sahih değildir. Anlaşıldı mı?
Belli.
İza tegayyeret aynun necaseti. Necasetin kendisi değişse. Nasıl? Bir ensaret milhan. Şey olsa, tuz olsa. Tuz, tuz olsa. Sarat tahireten. O artık tahir olur. Mefhum?
Belli.
Keza tekunu tahireten İza ihterakat necasetu binnar. Yine tahir olur eğer ateşte yakılsa. Ateş yakıldığı zaman tahir olur.
Belli.
İza asabe meniyul insani ethevbe ev'l bedene. İnsanın menisi elbiseye ya da onun bedenine isabet ederse, değerse, süme yebüse, sonra kurusa fe innehu yatru bil ferki. Onu çıtlamakla şey olur, tahir olur.
Belli.
Çıtladığın zaman, temizlediğin zaman böyle tahir olur.
Belli.
Mefhum?
Belli.
Velakin izâ kânel meniyyu ratben eğer şeyse, yaş ise meni la yatru thevb vel bedenu illa bil gasl. O, o değdiği elbise ya da beden, insanın bedeni ancak yıkamakla tahir olur.
Belli.
Yathuru cildül hayvan zaten Şafiilerde meni tahirdir. Necis değildir.
Belli.
Onun için fazla ta- takılmayabilir yani.
Belli.
Deliller de güçlüdür. Zayıf değildir yani.
Belli.
Yathuru cildül hayvanil meyyiti biddibâhe. Ölü hayvanın derisi Tabaklamayla şey olur, tahir olur, temiz olur.
Belê.
Savan kânet dibâgatu hakikiyeten, ister hakiki dibağ olsun, ister ev hükmiyeten bak. Altta diyor mesela hakiki hiyelleti üstümile fihel karazu vel afsu ve gayruma minel eşyâlet sünnetel cildi ve fesadihi. Hani bazı şeyler, bazı maddeler var. O şeye sürdüğün zaman e, o deriye o onu temizliyor. Onun, o, o mesela kokusunu gideriyor, temizliyor.
Belê.
Üzerindeki şeyler varsa kılmır onları temizliyor. Yağmak varsa götürüyor.
Belê.
O dibâgı hakikidir. Hükmü de o bunların onda kullanılmadığıdır. Ya sen mesela güneşe bırakmışsın. Anlaşıldı mı?
Kurumuş olur.
Kurumuş, temizlenmiş şey, o da tahir oluyor.
Belê.
O hükmüdür.
Belê.
Anlaşıldı mı?
Belê.
Hakikat gerçekten tabaklamadır.
Belê.
Ama hükmü güneşe bırakmışsın. O, o, o şeyleri mesela o yağı mağı kurumuş şey olmuştur. Şey dökülmüştür kılları mılları yine tahir oluyor.
Belê.
Mefhum?
Mefhum.
Cildül hınziri la yekunu tahiren fi hali. Hiçbir durumda e, domuzun derisi tahir olmaz. Savan dübiğe emlem yutbak. İster tabak tabaklansın, ister yapma, yapılmasın. Tabaklaması. Mefhum?
Belê. Mefhum.
Cildül ademiyi, insanın derisi yatru bid-dibâge. Şafiiler kabul etmiyorlar bunu. Diyorlar insan muhteremdir.
Belê.
Cildi kullanılamaz.
Belê.
Bu, burada bu da zaten necis değildir. Ben burada necis kabul ediyorlar onun için diyor.
Belê.
Hanefiler necis kabul ediyorlar. Şafiiler diyor necis olmaz. İnsan öldüğü zaman necis olmuyor.
Belê.
Velakin la yusimal. Bak onlar da diyorlar. Kullanılması caiz değildir. Kullanılmaz ama tahir olur. Tabak, tabaklamayla tahir olur ama kullanılmaz.
Belê.
Mefhum?
Belê Seyda.
Yani insan çünkü saygındır. Fe inne isti'malel ademi ve ecza'ehu yunafi keramete ve şerefehu. Ki insanın insanı şey etme, kullanmak yani ister tümü olsun ister parçaları olsun. O insanın kerametine, saygınlığına ve şerefine münafidir.
Belê.
Anlaşıldı mı?
Belê Seyda.
Cildül hayvan ellezî lâ yukellû yatru bizzebhi eşşer'i. Eti yenmeyen hayvanın derisi şer'i bir kesimle tahir olur.
Domuz.
Yani yok eşek gibi.
Eşek gibi. Domuzunki ilk şekilde olur.
O, o, o necistir.
Belê.
Yani necis olmayan hayvanlar. O necisse zaten diriyken de necis ise zaten öldüğü zaman da yine necistir.
Belê.
O şey ona zarar fayda vermez ama eşeği kestiğin zaman şey tahir olur.
Belê. Derisini kullanır.
Kendisi tahir olur.
Şer'i bir şekilde kesilirse.
Kullu şeyin la yesli fihi dem. La yekun necisen bil mevt. Yani kanın onda hareket etmediği hayvanın herhangi bir parçası o ölümle necis olmaz. Ne gibi? Keşer. Mesela kılları, yünü. Anlaşıldı mı?
Belê.
O kan yüne girmiyor hayvanın yününe.
Belê.
O ölür ölürse de mırdar mırdar da olsa o şey tahirdir.
Belê.
O yünü tahirdir.
Belê.
Riş mesela diyelim ki o şeylerin tavuk mavukları.
Belê.
El maktu yani o kesilmiş olan tavukların şeyleri ee, söyle e, ya şeyleri Kanatları manatları gibi yani.
Belê. Kanıtları.
Vel karn mesela boynuz. Vel hafir bu şeylerin e, e, parçaları.
Tamam.
Hayvanların parçaları, o şey, bu ayakların başı.
Belli.
O şeyli var ya.
Tamam. Tamam.
Vel azmi mesela kemik. Bunlar tahir, bunlar necis olmaz. Ölümle necis olmaz. Belki eğer onlarda mesela eğer mırdar olduysa onda bir şey falan varsa bir ıslaklık o temizlenir, şey olur, yıkanır, temiz olur.
Tamam. Belli.
Mefhum?
Mefhum.
İyi, nereye geldik?
ذلك إذا لم يكن بهذه الأشياء دسم.
Kaybettim. Zalike bak bu اِذَا لَمْ يَكُنْ بِهَذِهِ الْاَشْيَاءِ desm. Eğer bu şeylerde o yağ, yağı falan yoksa o hayvanın.
Belli.
Ama اِذَا كَانَ بِهَا desem fehiye necisetun. E varsa necis yani onu temiz onu temizlemek lazım, onu yıkamak lazım.
Belli.
Bu. Tabi bu eğer mesela o riş ya da şey kesilmediyse, yani normal necis bir hayvandan alındıysa, zaten tahir hayvandansa zaten tahirdir.
Belli.
Asabül meyyiti necis. Ölünün damarları damar. Bunlar necistir.
Hı hı.
Naficetül miski, nafice mi nafihe mi o? Bil fay vel cimi el cildette teştem fiyel misk.
Naficesi.
Yani e, miskin şeyi, o derisi içinde de, misk olan, e, koku olan. Mesela bu şeylerde olur, ceylanlarda falan olur bu şeylerinde bu e, şeylerin arkası altında, boğaz, boğazların altında böyle bir tomurcuklar olur.
Belli. Taşlıklarını. Belli. Belli.
O güzel kokudur, onu alıyorlar, kullanıyorlar.
Belli.
Anlaşıldı mı? O misk yani deride toplanan misk tahirdir. Kema enel miske tahir, nasıl misk tahirse o da tahirdir. O, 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 o tomurcuğu da tahirdir. E, ve ekluhu helal.
Belli.
Yemesi de helaldir.
Neyse.
Bitti mi?
Bes.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Razı olsun.
Ecmaîn. Ecmaîn.
Tamam.